Arkadaşlar günaydın. Sabah saat yedi. Bebekler uyandılar. Şimdi onların mamalarını vereceğiz. Çimleri sulayacağız. Bahçede çalışma devam ettiği için biraz dağınık. Kusura bakmayın. Günaydın gençler, ne yapıyorsunuz? Bıdık yine oradasın. Ne yapıyorsun oğlum orada? Bıdık böyle arkadaşlar. Bahçede kafasına göre gezmeye başladı. Kedimiz ne yaptı acaba kedimiz? Pamuk günaydın Pamuk. Günaydın babacığım, ne yapıyorsun? İyi misin? Acıktın mı? Kedimize bakalım. Bıdık gel Bıdık. Bak kazmış orayı, oradan. Kendine yer yapmış. Kızım iyi misin? Tamam dur, sakin ol, sakin ol. O iyi, mamanı yemişsin. Tamam kızım, bir şey yapmıyoruz da. Mamanı yemişsin, aferin, güzel. Yavrulay iyi mi yavrulay? Heh. İyi iyi iyi, hadi bakalım. Her şey yolunda. Su vereyim mi sana su? Heh. Pamuk dur Pamuk. Şu suyu da koyalım oraya da. İki gündür hiç dışarı çıkmadı arkadaşlar bu kedi. Dur kızım dur. Ha, su da koyayım şuraya da. Pamuk girme oraya Pamuk. Heh. Suyunu da iç. Mama da getirsin, getireceğim sana, tamam mı? O mamayı da ye. Heh, bıdıklara bak. <laughs> Çok tatlılar ya onlar. Tamam oğlum. Dogo. Tamam. Neyse şu Dogo'nun mamasını verelim. Geliyorum birazdan, seveceğim sizi. Yavrular iyi. Güzel. Zayiatımız yok. Gençler günaydın. Günaydın babacığım. Fıstıkım ne yapıyorsun? Günaydın. İyi misin? Aşkım benim. Cengo ne haber Cengo? Aslan parçası ne yapıyorsun? Paşam benim be. İyi misin? Dün yordum seni değil mi? <laughs> Daha dur, bugün de güleşeceğiz seninle babaş. Şuna bak. Oğlum ayağın acıyacak öyle. Tahtaya sıkıştı ayağın. Kalk. Dogoş. Kalk babacığım. Kalk oğlum, ayağını sıkıştı oraya. Hı. Arka tarafa çim ektiğimiz için onları gece açamadık. Bu ön tarafta biraz onunla güleştik bu. Şurada dün akşam onu biraz yordum. Artık biraz bu bir süre burada oynayacağız onunla. Sonra çimler kendini toparlayınca bir de tavşanların yerini halletmem lazım. Onları hallettikten sonra da artık rahata ererler. Biraz sabredeceğiz çocuklar. Hadi şimdi mama yiyelim. Gel oğlum. Hadi ye mamanı ye. Sabah burada çok seviyorum. Özellikle yazın sabahları. Yani gün erken ağardığı zaman müthiş bir hava var. Bu bıdıklarla böyle uyandığımız zaman yani öyle geçer, öyle köşede bekler. Benim çok asil bir kızım var ya. Kızım. Ah. Ne yaptın babacığım buraya? He? Niye kazdın burayı? Güne böyle bunlarla başladığım zaman çok mutlu oluyorum. Bütün enerjimizi atıyoruz bunlarla. Hadi bakalım şimdi. Güneş çıkmadan çimlerimizi bir sulayalım. İyi, kedicik mamasını yemiş. Biraz seveyim şunları. Bıdık korkma bıdık. Niye korkuyorsun oğlum hala? Al. Ne yapıyorsunuz siz ya? Fıstık. Tamam o kızım, niye öyle yapıyorsun? Ya çok güzelsin ya. Oo, tamam üşüme üşüme hadi al. Hadi git annene. Aferin, hadi bakalım uyuyun siz.
Hı. Pamucuk ne yapıyorsun? Pamuduk. Pamuduk, pamuduk, pamuduk. Pamuduk. Kanalımızın maskotusun sen. Daha doğrusu maskot aslında bıdık. Çünkü hiç yerinde durmuyor zıpır. Şimdi şu çeşmemizi açalım. Hortumumuz patlamış. Onu da bir tamir etmemiz lazım. Evet. Evet, çimlerimizi suladık. Bir de akşam sulayacağız artık. Sabah akşam bir hafta boyunca böyle çıkana kadar sabah akşam sulayacağız. Pamuk suyunu döktü. Şimdi pamuğun suyunu bir dolduralım. Kızım ne yaptın? Hı? Niye döktün bu suyu? Kedilere acayip sevdim ya. <laughs> Çok tatlılar, minik minik. Bugün hava biraz kapalı. Sanırım yağmur yağar gibi. Bu taraftan bir kara bulutlar geliyor. Al kızım. Gel oraya ya da buraya koyayım, dökme. Hı, hadi gel. Gel iç suyunu hadi. Burada otlarım var zaten senin. Bunlar sana yeter. Bunlar da bahçeden çıkan otlar. Pamuk. Tavşanlar çok su içmiyorlar. Yani çok az su içiyorlar. Sanırım o da yeşilliklerle alakalı bir şey olsa gerek. Yani burası gölet olmuş. Buraya bir çözüm bulmamız lazım. Çünkü burayı tavşanlara ekeceğiz. Tavşanların yeşilliğini ekeceğiz bu kısmı. Böyle olması iyi değil. Nerede o bıdık? Bak yine gelmiş buraya bak. Oğlum burada ne yapıyorsun sen? He? Ne yapıyorsun bıdık? Oğlum senin yerin burası değil artık ya. Senin yerin burası değil. Bak bir de bu çıktı. İki gündür de burada yatıyor. Kaçma. Geç yerine çabuk. Herhalde kedilerden mi tedirgin oldu? Ne yaptı?
Buradan çıkmıyor. Burası eski yeriydi bıdığın. Yuvaları buradaydı. Biz burayı ekme kararı aldık. Önceki videolarda bahsetmiştik. O videolarımızı da yukarıdaki kartlardan izleyebilirsiniz. O hala burada takılıyor. Hadi takıl bakalım. Tamam, korkma, tamam. Güne böyle başlıyoruz genelde. Dogo ile oynamayla başlıyorduk. Biraz daha şimdi bir süre daha böyle devam edecek. Yedin mi oğlum mamanı? Yemedin. Niye döktün oğlum mamanı? Dogo. Mamanı niye döktün babacığım? Bu Dogo'nun kendini sevdirme ve affettirme, hani böyle bir hata yaptığı zaman hemen gelir. Oğlum niye yaptın dediğin zaman patisini verir. Değil mi Dogocuğum? Yakışıklı oğlum benim. Yakışıklı oğlum benim. Aslan parçası. Aslan parçası. Kutup ayısı. Kutup ayısı Dogo. Bugün seninle bir güleşelim Dogo. Şimdi de sıra bende. Ben de bir karnımı doyurayım. Görüşürüz. Evet, sıra bize geldi.